KİPAŞ İstiklal Basketbol Kulübü iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu öncesinde düzenlediği basın toplantısıyla hem yeni transferlerini hem de yeni sezona dair hedeflerini kamuoyuyla paylaştı.
Takımımızı tanıtmak istiyoruz. Aynı zamanda sezon açılışı öncesinde hedeflerimizden bahsedelim, oyuncularımızı tanıtalım istiyoruz.
Merkez Spor Kompleksi'nde gerçekleştirilen toplantıya kulüp yöneticileri, teknik heyet, oyuncular ve basın mensupları katıldı.
Kendi sahamızda hiçbir maç kaybetmemek. İkinci hedefimiz de inşallah playoff'lara kalabilmek. Ben bunun için önümüzde bir engel göremiyorum. Gerçekten gerek oyuncular olsun, gerek staff olsun hepimiz var gücümüzle çalışıyoruz. Ee, ve geçen seneki gibi de tekrardan burada bu atmosferi yakalamak istiyoruz.
Toplantıda kulübün yeni transferleri tanıtılırken mevcut kadro da taraftarlara ve kamuoyuna yeniden hatırlatıldı.
Tabii bu lig biraz daha zor bir lig. Yani geçen seneki gibi olmayacak. Hani bize taraftarların, siz medyanın desteği bazen kaybettiğimiz, bazen kazandığımız zaman arkamızda hep olmanız. Benim hani en büyük sizden isteğim, yani taraftarların isteğim bu. Ama bizim sezonun sonunda nerede olacağımız bizim için çok önemli. Bizim hedefimiz bu sene playoff.
Ve çok ciddi anlamda bütçeli takımlar var. Onların arasından sıyrılıp bir şekilde biz bu takımı playoff'a sokmaya çalışacağız. Dediğim gibi yükümüz çok ağır. Bunun üstesinden gelebilmemiz için siz basın mensupları, değerli Maraş halkının bizi ciddi anlamda desteklemelerini bekliyoruz. Yani kötü zamanlar da geçireceğiz burada. Ama el birliğiyle bir şekilde e, ayakta kalmalıyız burada. Cumartesi günü e, sezon başlıyor. Kocaeli Kağıt'la oynayacağız burada. E, ben bütün Kahramanmaraş'ın e, basketbol severlerini buraya bekliyorum. Ben e, son maçımızdaki gibi, geçen seneki ligin son maçındaki gibi burayı doldurabilirsek bu bize çok iyi anlamda e, özellikle oyuncular tarafından pozitif bir güç oluyor.
Toplantıda açıklamalarda bulunan KİPAŞ İstiklal Basketbol Şube Başkanı Hikmet Gümüşer, İstiklal Basketbol takımının İstiklal Spor Kulübü'nün branşlarından bir tanesi olduğunu belirterek hem basketbolda hem de futbolda iddialı bir sezon geçirmeyi hedeflediklerini vurguladı.
Basketbol Kulübü, İstiklal Spor Kulübümüzün bir parçası. İstiklal Spor Kulübü'nün branşlarından bir tanesi. Hem basketbolda hem de futbolda bu sene inşallah yine güzel işler yapmaya gayret edeceğiz şehrimizde. Biz basketbolla şehre yeni bir soluk getirmeyi hedefledik. Basketbol Türkiye'nin de çok iyi olduğu, aynı zamanda bir şehre zenginlik katan çok önemli bir spor. Geçen sene de şehrimiz bu sporu çok sevdi. Bu sene de yine destekleyeceğine, taraftarımızın bize destek vereceğine olan inancımız tam. Bu sene Basketbol birinci Ligi'ndeyiz. Bu Kahramanmaraş tarihine bir ilk. Kahramanmaraş tarihinde ilk defa Basketbol birinci Ligi oynanacak. Ve ilk defa yabancı yabancı oyuncularla basket, yabancı oyuncularımızla basketbol oynayacağız.
E, sezonumuz yirmi Eylül'de açılıyor. E, yirmi Eylül saat on dört kırk beşte ilk maçımızı Kocaeli Kağıtspor'la yapacağız. E, buradan tüm Kahramanmaraş halkını maçımıza davet ediyorum, bekliyorum. Biletlerimiz ücretsiz. Bu sene evet yani biz Süper Lig'i e, her zaman hedef, hedefliyoruz. Her zaman üst lige çıkmayı arzuluyoruz. E, fakat ilk hedefimiz, kısa vadedeki birinci hedefimiz evimizde maç kaybetmemek ve bu salonda e, her maçımızı galibiyetle tamamlamak. Tıpkı geçen sene olduğu gibi.
Sporcularsa geçen sezon olduğu gibi bu sezonda başarılı bir ivme yakalamayı amaçladıklarını ifade etti.
İşte bu hafta cumartesi günü ilk maçımız var. Fikstür de bizden yana. Yani bu fikstürü kullanıp kazanarak başlamak çok önemli. Yani taraftarla burada kazanıp başlarsak zaten geçen seneden biliyorsunuz. Burada kaybederek başlar, kazanarak başlarsak çok iyi yerlere geleceğimize inanıyorum. Onun dışında takım ortamı güzel. Yani tanıdığımız isimler var. Yıllarca beraber aynı takımlarda oynadığımız arkadaşlarımız var. Güzel bir ortam oldu. İnşallah sezon sonu iyi bir yerde bitiririz diye düşünüyorum.
Taraftarların desteğini burada çok duydum. Geçen sene de takip ediyordum. Burayı cehenneme çeviriyorlar yani. Gelecek bütün takımlar için sıkıntı burası. Evimizdeki bütün maçları almaya çalışacağız. Halkımız bizi yalnız bırakmasın, desteklemeye devam etsinler.
İnşallah burada çok iyi şeylere imza atacağız tekrar. Geçen sene yaşandı başarıyı bu sene aynı şekilde tekrar yaşatmak istiyoruz. Biz burada saha içinde olan her şeyi yapacağız. Elimizden gelenden fazlasını yapacağız bu şehir için. Bu şehrin de bize destek olmasını istiyoruz. Ve buraya gelen her takımın buradan çıkmanın kolay olmadığını göstermek için mücadele etmek istiyoruz. Ve sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Hepinizi cumartesi günkü iki kırk beşte olan maçımıza bekliyoruz.